Merhabalar, ilk defa bir tarif deneyeceğim. Tarifin ismini net olarak bilmiyorum. Kardeşimle yemiştim, kardeşimle misafirliğe gittiğimizde. İki tepsi yapmıştı. Bir tepsisini sırf ben yemiştim. Malzemeler çok basit. 3 su bardağı Hindistan cevizi. Normalde 1 su bardağı şeker ama ben şekerli fazla istemiyorum sağlık açısından. 3 tane de yumurta olacak.
Ama onların beyazını katacağız. Sarısı gelmeyecek.
Evet. Sadece beyazı katılacak. Melike Hanım doğru söylüyor. Bir de şekerli vanilimiz var. Şekerli vanilden de şöyle çok küçücük biraz katacağız ki böyle hafif bir aroma koku versin diye. Aşama aşama inşallah göstereceğiz size. Evet, şu anda kızımla birlikte pür dikkat sarısını ve beyazını ayırt ettik. Asla sarısını karışmamasına özen gösterdik. Şu anda çırpacağız.
Şu an annem karıştırıyor.
Kardeşimden aldığım püf noktayla cam kase olmasına özen göstermemi söyledi. Ben de borcamda yapıyorum.
Bir de yapmadan önce hiçbir şeyde su olmamalı.
Doğru söylüyorsun. Evet, şu anda düşmeyecek bir kıvamda oldu. Köpürdü. Şekerimizi katacağız. Şekerimiz de eriyene kadar tekrardan çırpacağız.
Şimdi şekerli vanilini atıyoruz. Bir 5 dakika falan karıştırdık.
Çok küçücük atacağız. Azıcık kokusu olsun diye bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı kadar. Hindistan cevizimizi dökeceğiz.
Bir bardak.
3 bardak bir Hindistan cevizi dökeceğiz.
2, 3.
Bunu sadece şöyle yumurtayı söndürmeden karıştıracağız. Fırınımızı da 175 derecede ısıtacağız. Yağlı kağıda konuluyor normalde ama ben yağlı kağıtta nedense sevemiyorum. Tepsiyi hafiften yağlayıp bunlara şekil vereceğiz. Evet, şu an karıştırdık. Bizim almış olduğumuz Hindistan cevizi özel bir aktarcıdan aldık. Hani normal hazır paketlerdekiler gibi ince ince değil. Şöyle göstermek istiyorum. Böyle rendelenmiş bir Hindistan cevizi olduğu için birazcık karıştırmak zaman aldı. Bu şekilde karıştırdık. Birazdan tepsilere koyacağız.
Şimdi annem bunları topak topak diziyor. Sakın elinizle sert
Bastırmayın, kabarıklığı gitmesin. Ben küçük küçük yapmaya çalışıyorum, böyle atıştırmalık gibi olsun. Hani büyük olup insanın içerisini bilmiyorum, damak tadına bağlı ama böyle küçük küçük olsun, çayın yanında, kahvenin yanında olsun. Ben kaşık yardımıyla koyuyorum. Bilmiyorum, sizin özel bir aletiniz varsa onunla koyabilirsiniz. Hani elinizle şekil verebilirsiniz fakat fazla bastır. Çünkü yumurtanın sönmemesi için. Biz bu şekilde küçük küçük yapıyoruz. Yağlı kağıdınız varsa yağlı kağıtların üzerine yapabilirsiniz. Ben tepsiyi hafiften yağlamayı seçtim. Evet, şu an 175 derecede ısıtılmış fırına tatlılarımızı koyduk. Sonuçla ilgili bilgi vereceğim. Evet, şu an çıkardık. Hafif üstü kızarana kadar durdu. Pembeleşti. Orta göze koyduk. 175 derecede pişti. Birazdan da servis ederiz.